Önce Gupse'ye bir şey sormak istiyorum. Çünkü onlara çok az zamanımız kaldı. Göndereceğiz.
Hep hatırlatıyor bak.
Gönder, gitmelerini de istiyoruz zaten yani bir yere kadar. Ee, Yalan Dünya'dan, yani film çok güzel oldu. Her şey harika oldu. Süper gitti. Tamam, film de güzel film oldu. Yalan Dünya'dan niye kimseyi oynatmadın filmin içinde?
<laughs> Yo ben benim karar...
Yani öyle, öyle.
Ya. <laughs>
Ben çok istedim. Annemle ne söyledim onlar.
Ah!
Ay oynatma dediler. <laughs> Öyle değil.
Kimse istemediler.
Yalan Dünya'dan niye kimseyi oynatmadın?
Ya çünkü algı olarak Yalan Dünya etkisi yaratabilir gibi, hani atıyorum Sarp olsa Emir mi acaba gibi algı olur diye korktuk.
Niye öyle bir algı olsun canım? E ama yıllardan beri dört senedir çalıştığın arkadaşlarım var, bildiğin arkadaşlarım var.
Ne bileyim öyle.
Onlardan birkaç tanesi oynayabilirdi yani filmin içinde.
Keşke işte keşke oynasalardı. Belki ben sordum evet demediler, nereden biliyorsun?
Nereden sordun evet demediler. <laughs> Ya bırakalım. Yok, güzel film oldu. Sana ufak bir sürprizimiz var.
Yok teşekkür ederim.
Açalım perdemizi, bakalım.
Ama ben seni çok istedim.
Fahrettin, biraz kenara abicim. Biraz kenara arkadaşlar.
Ar- Arkadaşlarım gelsenize buraya.
Yok burada iyiyiz biz.
Sağ ol, çok rahatız.
Sağ ol.
Çok teşekkürler çok
Rahat.
Çok iyi.
çok sağ ol.
Keyfine bak sen, deri koltuklar.
Herkes olduğu yerde. İrem gel gel.
Yok sağ.
İrem.
Biz olduğumuz yerdeyiz, sahnedeyiz.
Sağ, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Biz hak ettiğimiz yerdeyiz.
Merhabalar.
Merhaba.
Er meydanı burası.
Tamam, sakin.
Çocuklar mutlu musunuz? Keyfiniz yerinde mi?
Değil.
Değil. Ne?
Değiliz abi.
Değiliz abi.
Değil. Nasıl keyfimiz?
Hayırdır?
Ben... Ne olur yapmayın. Beyaz gelme ne olur.
Lütfen rica ediyoruz. Gerçekten acımızla baş
Yazıklar olsun sana.
Ya bir, bir rahat bırak.
başa bırak.
Sana yazıklar olsun.
Aa.
Tamam tamam İrem, tamam tamam.
Hayır, tamam.
Gelme.
Tamam.
Gelme be!
Gelme.
Hayır.
Gelme!
Gel gel.
Gelme.
Gelme!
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 Gelme.
Gelmeyeceksin.
Bir dakika, bir dakika. Güvenlik.
Aa!
Bir açıklayayım bir dakika.
Güvenlik.
Hayır.
Hayır.
Bir şey. Ay Derya gel.
Aa!
Hayır Derya'cığım. Ama <laughs> arkadaşlar
Peki.
Gel.
gerçi
Hiç dokunma bence ya.
Hasibe gel.
Bana bence bence dokunma.
Hasibe böyle gel.
Gel buraya. Sen yerine geç.
Böyle gel.
bana bağırma ne bana.
Herkes yerine. Ne olur.
Herkes yerine dizsin.
Uzun metrajı çeken sensin.
Herkes olduğu yerde Gupse.
Hadi bakayım geç annem. Geç
Ben çok
Herkes
annem yerine.
istedim.
Sizin, bir dakika.
olduğu yerde.
Ben
Bir, sizin siniriniz nedir? Yani İrem niye canın sıkkın?
Ben bir şey sormak istiyorum sevgili arkadaşımız.
Evet. Evet.
Üç yıldır aynı seti paylaştığımız canımız arkadaşımıza ben yapma. Bir şey sormak istiyorum.
Yok, tamam.
Sen bizim oyuncuklarımızı beğeniyor musun?
Soru.
çok beğeniyorum. Ben çok çok hayranım.
Tamam.
Ayrı ayrı.
Tamam. Neden bir tanemiz bile ya bir tanemiz bile filminde küçücük küçücük bir rol. Ben deli.
Yoldan geçen kadın.
Mesela
Yoldan geçen kadın...
O gün sahnesi var mesela, böyle kek börek pasta yiyorlar.
Evet.
Onlardan birini oynayamaz mıydım sizce? Var geçmişimde Makbule oynadım ben öyle ev kadını.
Ağlatırdık sahneyi.
Var.
Hayır, ben de peruk takar oynardım. Ne olacak ki yani?
Ne olacak ama?
Her türlü.
Söylemedi bile.
Evet.
Ne peruk ya, sen Barış'ın rolünü oynardın.
Oynardım.
Ya Ya bir dakika, zaten şöyle bir durum
Var, kasları var, çalıştı, vücut yaptı.
Var.
var. Sen bana geçen sene söylemedin mi? Demedin mi altı ay çalış, vücut yap bilmem ne.
Dedi.
Çalıştım.
Barış Arduç kim ya?
Yaptım. Elle şu bebişleri beyaz. Elle şu bebişleri. Boşuna mı yaptım? Barış'tan kötü müyüm ben ha?
Ya bu arada canım arkadaşlarım kusura bakmayın, idare edip şey yapacağım ben.
Ha öyle mi?
Aa!
Satış.
Nerede o, nerede o
Direkt.
Oo.
setin ilk günlerinde Yalan Dünyanın ben hepinize çok hayranım diyen kız.
Hı hı.
Sizlerle oynamak büyük şans diyen kız
Derdi.
Ha nerede?
nerede ya?
Seni biz yarattık.
Nerede ya?
Yeni set yeni arkadaşlar öyle mi?
Bir şey söyleyeceğim. O kadar değil. <laughs> Ama gerçekten de şuna üzüldüm yani. Bir şey denk gelmedi mi? Dizi bitti ve arkadaşın filmi hemen çıktı.
Evet. Tesadüf.
Nasıl nasıl kendini kurtardın?
Bak sen. Hmm.
Bu kadar
Nasıl yaptın?
Ya <laughs>
adam, bu kadar arkadaşlık, bu kadar dostluk.
Planlı.
Ha?
Gişen bol olsun.
arkadaşlar yani yok.
Gişen bol olsun.
Alkışın da bol olsun
Olsun.
Bravo.
Gişeniz bol olsun
ya.
Bol
Yo bravo.
arkadaşlar.
olsun gişeniz.
Sözümüz yok.
Sözümüz ona, size değil.
Bravo.
Bravo. Orhan.
Bravo.
Bravo.
Şaka bir yana gerçekten gurur duyuyoruz biz Gupse'yle.
Bitti o iş ya.
Korusanız.
Gerçekten olağanüstü bir şey
Ay.
Ya evet.
başarmadı mı? Kendi
Ya
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
senaryosunu yazdı oynuyor yani.
Evet.
Ya şaka.
Ay ay ay.
Onlar da şahane iş çıkardılar, gurur duyuyoruz.
Ya.
ya canım benim.
Şaka bitti. Şaka bitti.
Sizi seviyorum.
Biz seni seviyoruz.
Ya evet, çok korktum ya.
Hayır korkma.
Ay baya şu an baya ev oturması gibi oldu.
Ya şaka şaka.
<laughs> Ya
Bu ne?
Ya oturun.
gelseniz oraya ya.
Hadi gel ya gel.
Gel ya, gel ya, gel.
Ay ay ay
Yok yani.
Gelin.
ay.
Yok öyle
Ya ya.
Ay ne olur gelin.
Ya ya.
Oldu oldu.
Neyse ay gelin.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi eğlen.
Hadi.
Senin günün.
Peki onlara kocaman alkış, teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Arkadaşlar.
Ya
Of, arkadaş
Çok kötü.
boş ver.
hemen sattı yeniden yani.
O iş bitti zaten ya. Boş ver.
Barış'ım ya gerçekten ben böyle
Akabinde. Evet, yok yok
Tamam tamam tamam.
Tamam.
ben öyle bir şey yapmak istemedim.
tamam, bir şey yok.
Ya.
Hayır, orada da bir yaşanmışlık var da tamam.
Ya işte ya çok sevindim Allah Allah.
Evet.
Ya teşekkür ederim.
Acaba Yalan Dünya'dan gerçekten de gücenen olmuş mudur ya? Gerçekten de güzel olmuş mudur?
Yok canım, hepsiyle konuştuk.
Yok.
Aşk olur mu canım?
Bu arada film için kimlere teşekkür etmemiz lazım? Çünkü cidden süremizde azalma olursa diye.
Vallahi bütün, bütün oyuncu arkadaşlarım hep yani buradakileri saymıyorum. <laughs> Hakan Hocam e, başımıza gelen en güzel şeydi bence. Necati Bey muhteşem bir insan. Ekipteki herkes yani şimdi say, saymayayım unutulan olur diye korkuyorum ama çok tatlı bir film oldu.
Sen ne diyeceksin film için Barış?
Abi şahane bir şeydi benim için. Ya daha yolun çok başındayım. Ee, yani iyi bir yapım şirketiyle, çok güzel arkadaşlarla bir iş çıkardık.
Bence yatıp kalkıp bence şuna dua edin. Şimdi bugün bir film daha gelecek. Olur Olur filmi. Ee, Güldür Güldür ekibinin içindeki birçok arkadaş var. Onun dışında da oynayanlar var filmin içinde. Bence yatıp kalkıp insanlar bu dönemde çıkan bütün filmlerin iyi olmasına dua etmeli.
Evet.
Aynen.
Çünkü bütün filmler iyiyse ancak seyirci küsmeden öteki filme gidebilir. Yani onun için de bence hani bu film de iyi olsun, bundan sonrakiler de iyi olsun. Komedi çok zor iş. Kadın komedyen olmak daha da zor bir iş. Kadın yazar yani çıkmıyor işte, Gülse var. Belki bir iki tane daha adını unuttuğumuz vardır ama E, bundan sonraki ne zaman olur?
Hmm.
Bundan sonraki, bunun ikincisini çeker misin daha doğrusu?
Yani ben, ben herhalde bir, ya inşallah güzel olsun her şey, onlar olur yani. Hani ben ama başka hikaye olur diye düşünüyorum.
Başka hikaye olur. Buna gitme.
İnşallah Beyazıt Öztürk oynar yani bilmiyorum.
İş, aa, teşekkür ederim.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.